1,5 ay kadar önce Bosna'da bir sempozyum dolayısıyla bulunuyordum. 22-23 yaşlarında bir tane delikanlı yanıma geldi. Tanıştık, öpüştük, koklaştık işte gurbet elde. 23-24 yaşlarında bir tane çocuk. Hocam dedi, size bir şey anlatmak istiyorum. Sizin dedi televizyonda anlattığınız hikayeyi ben seyrettim. Yahu çok da abartmış hoca diye düşündüm önce dedi. Sonra defalarca seyrettim. Dedim ki ya bu şu Bosna'ya ben de gideyim dedim.
Bakalım anlattığı gibi.
Bakalım anlattığı gibi mi? Bosna'ya gelmiş, Saraybosna'ya. Birkaç şehri falan gezmiş. Sonra Visoko şehrine yerleşmiş. Bu çocuk, bu anlattığım çocuk halen o şehirde yaşıyor. Visoko şehrine yerleşmiş. Visoko da Müslüman, gayrimüslim karışık bir şehir yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Müslüman, Hristiyan karışık bir şehir. Yani Sırpların falan da olduğu bir şehir. Orada ayakta durmaya çalışıyor. Küçük işler falan yapmaya çalışıyor. Bir gün bir Müslüman aile bunun yanına gelmiş. Demişler ki bizim cenazemiz var, seni oraya götürmek istiyoruz. Demiş ki neden yani neden ben? Çünkü yaşlı bir amcamız vefat etmiş, yani ailenin büyüğü vefat etmiş ve vefat ederken beni bir Türk defnetsin demiş.
Hocam.
Hocam diyor ben cenaze namazı kıldırmayı bilmiyorum ki. Sadece Fatiha okuyabilirim dedim diyor. Ve gittim sadece Fatiha okudum. Kardeşim tarih bizi çağırıyor. Yani bu işte ya bundan kaçamazsınız. Tarih bizi çağırıyor. Bizim sancağın gölgesi çok büyük ve hala insanları serinletiyor. Visoko şehrinde İstanbul'dan bir tane çocuk gitmiş. Visoko şehrinde tek Türk ve orada cenaze kıldırmak için yani vasiyet diyor ki beni bir Türk defnetsin, cenazemi bir Türk kıldırsın ve o tek çocuğa gidiyor ve o çocuk tesadüf eseri orada. Çünkü tarih o çocuğu oraya çağırdı. Elbap'taki de bizim geleceğimizi biliyor. Halep'teki de bizim geleceğimizi biliyor. Başika'daki de, Musul'daki de bizim geleceğimizi biliyor. Pakistan'daki de bizim geleceğimizi biliyor. Makedonya'daki de bizim geleceğimizi biliyor. Bizim sancağın gölgesi o kadar kuvvetli düşüyor ki, çok özür diliyorum. Biz oralara gitmek zorundayız. Tarih bizi çağırıyor. O teyze bizi nasıl bekliyorsa onun gibi milyonlarca teyze bizi bekliyor. Çünkü tarih bizi çağırıyor. 600 yıl siz bir bölgede hüküm sürüyorsanız ve 1000 yıl bu topraklarda hala ayakta kalmışsanız tarih sizi çağırıyor. Bundan kaçamazsınız.